Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pazar, köye geldik. Kar bekliyorduk ama kar yağmadı. Şu an hava yağmurlu. Seranın içindeyim. Yağmurdan dolayı, seranın sesinden dolayı birazcık sesim az gelebilir. Kusuruma bakmayın. Ne için geldim köye? Hem traktörü çalıştırmaya geldim. Massey Ferguson iki yüz kırkımızı canavarı çalıştırmaya geldik. Aküsü zayıflamasın diye. Aynı zamanda da hemen kameramı çevirerek anlatayım. Bolat yedi H P çapa motorumuzun geçenlerde e, gaz kolunu koparmıştım. Daha doğrusu nasıl koptuğunu bilmiyorum. Fındık bahçesinde çapalama yaparken gaz kolumuz koptu. Şöyle gaz kolunu da bir göstereyim. Şöyle. Şuradaki plastikten kırılmış. Muhtemelen bir dala falan takıldı. Şimdi yeni gaz yeni gaz kolumuzu aldık. Yeni gaz kolumuz da böyle. Bu da şöyle geldi. Hemen onu anlatayım. Ee, Düzce Göle Kasapağı'nda bulunan Bolat yetkili satış ve servis olan Ateş Mekanik Emre Ateş kardeşim. Aynı zamanda benim arkadaşım kendisi. Ee, Emrah'a söyledim. Emrah, bizim yedi H P'nin gaz kolu koptu. Bana bir tane gaz kolu e, varsa alabilir miyim? E, elimde yok dedi. Fabrikaya söyleyeyim. E, bir tane yollasınlar dedi. Sağ olsunlar. Buradan hem Emre Ateş kardeşime, Bolat e, Ateş Mekanik yetkili servisine, hem de e, Serkan Beybolat'a, Bolat firmasına, fabrikaya teşekkür ediyorum. Çünkü neden? Bu gaz bu gaz kolunu bana e, ücretsiz yollamışlar. Bana derken şöyle, yanlış anlaşılmasın, onu da hemen belirteyim. Hani YouTube'dan dolayı falan böyle bir şey verdikleri zannedilmesin diye söylüyorum. E, bana verdik, yani benim istedim, onlar bilmiyorlar. Emrah e, gaz kolu siparişi vermiş. E, bundan ücret talep etmemişler. Sağ olsunlar, kargo falan da almamışlar. Bunu Emrah Ateş kardeşime ücretsiz bir şekilde yollamışlar. Emrah da dedi ki kardeşim bu bana ücretsiz bir şekilde geldi. Ben de sana bunu ücretsiz bir şekilde veriyorum dedi. Yani buradan şunu görüyorum. Harun Kaya ustamızın da videolarından gördüğümüz kadarıyla, Harun Kaya da biliyorsunuz Samsun'da Bolat yetkili satış servis aynı zamanda. Yani Bolat firması ürünlerinin gördüğüm kadarıyla arkasında duruyor. Benim ilk defa böyle bir şey başıma geldi. Yani Bolat'la ilgili iki yıldır Bolat'ı kullanıyorum. Ee, videodan dolayı soracaklar oluyor, soranlar oluyor. Yine sorabilirler. Ee, bundan çok memnunum. Memnun olduğumu söylüyorum. İyi ki de bu makineyi almışım diyorum. Ee, hem bu seranın çapalanmasında hem fındık bahçesinin çapalamada bizim çok işimize yarıyor. Şimdi lafı fazla uzatmadan bunun e, hemen gaz kolunu ben zaten sökmüştüm video uzamasın diye. Şimdi hemen bunun gaz kolunu takalım. E, birazcık e, mesafe farkları var. O yüzden şuradan hemen göstereyim. Gaz telini de gevşettim. Çünkü sökerken, e, takarken e, takmakta zorlanmayalım diye. Tekrar bir rolanti ayarı yapacağım. Çalıştırıp da inşallah çalıştırabilirim. Uzun zamandan beri de yatıyor burada. Kameramı da şuraya bir koyup buradan beri bakalım görüntü alabilirsek. Aynen bu açıdan görüntü alırız gibi geliyor bana. Öncelikle teli e, buradaki yuvasına oturtuyorum. Güzel bir şekilde.
Şimdi gaz kolumuzu taktım. Gaz telinin ayarını yapacağım. Gaz ayarını yapacağım.
Şimdi buradan ayarlamaya çalışacağım. Şimdi tahmini bir ayar yaptım. Ee, çalıştırıp bakalım istop edecek mi gazı bıraktığımda. Biliyorsun bunlar ayrıyeten bir istop etme düğme, e, düğmesi olmadığı için direkt gazı e, tamamen geriye bıraktığınızda istop ediyor. Bakalım o ayarı iyi yapabilmiş miyim? Yapamamışsam çalıştırarak yapacağım. Bir deneyelim bakalım. Şu an gaz kolunu bıraktığım halde istop etmedi. Buradan ayarlayacağım çalışırken. Ee, tekrar ayarladım. Ee, bakalım şimdi nasıl olacak. Soğuk motora birden gaz vermek doğru bir şey olmaz. O yüzden e, motor biraz rolantada çalışması lazım.
Evet değerli izleyenler, şu an tam ayarını yapmış oldum. Ee, hemen göstereyim şuradan. Gaz kolumuzu değiştirdik. Boşluğunu aldım. Şimdi e, bunun yenisi geldi, işte taktık bunu. E, buradan çıkmıyor şurayı gevşetmediğiniz zaman, bilginiz olsun. Belki bunu ilk defa değiştirecek olanlar olabilir. Ben de ilk defa değiştiriyorum ama e, az çok bu konulara biraz hakim olduğum için değiştirebiliyorum. Buradan gevşettim. Bunu gevşettiğim için orayı rahat söktüm. Ee, burada da şimdi gazı bıraktığımızda, bunlar gazı bıraktığımız zaman istop ettiği için e, buradan şimdi gazı bıraktığımda istop edecek konuma getirdik. Tekrar çalıştırıp tekrar istop ediyor mu diye bakacağım. Ee, daha da fazla video uzamasın. Buradan tekrardan söylüyorum. Şöyle bir göstereyim. Bu makineden memnunuz. Allah razı olsun. Ee, bize de bunu ücretsiz yollamışlar. Sağ olsunlar. Tekrar teşekkür ediyorum Emrah'a da, e, Bolat firmasına da, yetkililerine. Ee, buradaki e, anlatmak istediğim aslında bu gaz telinin e, takılmasıydı. Şimdi traktörü de çalıştıracağım. Bunu da çalıştıracağım. Bunlar biraz ısınsınlar. E, ben burada videoyu durdurayım. Söylemek istediklerim bunlar. Kalın sağlıcakla diyorum. Allah'a emanet olun.